Selam arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün günlerden pazartesi. Ben şimdi hemen giyindim, böyle saçımı bağladım. Ama makyaj yapmadım çünkü zamanım <laughs> yok. Ee, Akif'in online dersi bitti. Yani bugün biraz daha erken bitirdi. Çünkü işlerimiz var. Ikea'ya gidiyoruz şimdi. Ee, biliyorsunuz dükkanlar kapalıydı ve bugün açıldı. O yüzden mecburen gitmemiz lazım. Çünkü bizim e, banyo dolabı almıştık, ödendi ve üç haftadır orada <laughs> duruyor. O yüzden onu bugün almamız lazım. Sonra dükkanlar yine kapalırsa yine bekleyeceğiz. O yüzden e, onu alacağız ve değiştirilmesi gereken birkaç bir şey var. Böyle regal falan almıştım. Onları geri vereceğim Ikea'ya. Ve böyle ufak tefek eksikler var. Bu arada yatak odama da lamba bakacağım bugün. Aynen, onu inşallah unutmam. Çünkü oturma odasını sipariş vereceğim. Buramkini öyle alacağım. Aynen. Başka ne lazım? Bakın ben arabada en iyisi liste yapayım, yoksa unutacağım. Şöyle bir kazak elbise giydim. Altında da şey var. Böyle çoraplı giyindim üşümeyeyim diye. Bu şekil yani. Akif de şimdi eşyaları aşağı indiriyor. O zaman hemen çıkalım. Tam olarak bu gidecek. Bu televizyon ünitesi. Akif ilk yanlış <laughs> almıştı. O yüzden bunu veriyoruz. Yenisini aldık zaten biliyorsunuz. Bir de bu sepetler fazla geldi. üç tane. Onları geri vereceğiz. Onun yerine bir tane daha büyüğü lazım bebişin odasına. Öyle yani. Ben de buradayım şu an. Akif'i bekliyorum. Tombiş tombiş. Ceketimi de giyindim. <laughs> Arkadaşlar Ikea'nın geri verme yerindeki sıraya bakın.
Emin misin buraya dönelim?
<laughs> Biz de burada bekliyoruz Akif'le. Biz daha demin eve girdik. beş dakika oluyor. Ve o kadar yoğun ve stresli bir gündü ki size anlatamam. Ee, ilk başta şundan başlayayım. Ikea'ya gitmiştik. O geri verme yerinde sırasında iki saat bekledik. Yani iki saat bekledik, eşyalarımızı verdik, paramızı aldık ama sonra tekrardan giriş yerinden iki ay beklemek istemedik ve çıktık gittik. Çünkü bayağı bir acıkmıştık. Ben kahvaltıda sadece bir poğaça yemiştim. Küçük poğaça. Akif hiçbir şey yememişti. Ve saat e, akşam beşi bulmuştu. Hatta beş buçuk altıya geliyordu. Ondan sonra dedim ki o ufak tefekleri de artık online sipariş edeyim. Yapacak bir şey yok. Çünkü gerçekten bir de hamile halimle orada duramazdım. Bir de maske de zaten var. Çok daraldım. O yüzden çıktık. Yani tek geri verdik ve banyomuzu aldık ama o zaten bizi orada bekliyordu Warenausgabe yerinde.
Onu aldık, eve geldik. Yok, ondan sonra bir şey yemeye gittik. Arabanın içinde yedik. Her yer kapalı olduğundan dolayı dürüm ekmek yaptırmıştık. Ondan sonra kısa bir markete uğradık. Ee, ufak tefek şeyler aldı Akif kendine. Evet, biliyorsunuz ben yarın annemlere gidiyorum. Yarın günlerden salı ve maalesef kocişim gelmiyor. Çünkü okulu var. Ee, online yapıyor derslerini ama hani şimdi her yer açıldı diye okulda her an açılabilir. O yüzden hiç böyle sıkıntıya sokmak kendisini. O yüzden gelmeyecek. Yani bir hafta ben e, eşimden ayrı kalacağım. <laughs> Birbirimizi biraz özleyeceğiz ama yapacak bir şey yok. Ben çünkü annemleri de çok özledim. Onların yanına gideceğim bir doğurmadan <laughs> önce bir rahat cana tadını çıkartayım diyorum. Öyle. O zaman şimdi size market alışverişini göstereyim. Zaten fazla bir şey yok. Ondan sonra da valizimi, aynen valizimi doldurmam lazım. Ve şu dağınıklığa lütfen aldanmayın. Çünkü toplayacağım şimdi hepsini. Acelemiz vardı diye hemen böyle hızlıca giyinip çıktık. O yüzden her şey şu an burada. Ama zaten birazdan bavulumu hazırlayacağım için sıkıntı değil. Hepsini toparlayacağım. Şimdi o zaman mutfağa gidelim. Size göstereyim böyle. Dediğim gibi fazla bir şey yok zaten. Şöyle milchschnitte aldık. Yoğurt aldık. İki tane kahve. Çöp poşetim bitmişti bu büyüklerden. Bir tane büyüğünden aldım. Sonra şu çikolatalardan aldım. Ee, şey Ostan geliyor ya, aslında daha çok var ama her yere bu çikolatalar gelmiş ve ben çok severim böyle <laughs> şeyleri, o yüzden aldım. Ee, Brezel aldım bir tane gece acıktığım için. Sonra turşu var burada, süt var, muz var, tost ekmeği, e, Kinderriegel. Donald almıştık, bir tanesini yedim bile. <laughs> Tuz aldım. Şöyle krosan ekmeklerden aldım. Ben yokken Akif artık e, kendi başının çaresine bakması lazım yani. Ondan sonra Red Bull aldı. Tabii ben ne kadar içme desem de o yine arada bir alıyor. Ondan sonra böyle hazır pizzalar var. Bu şekildeydi alışveriş. Ve dediğim gibi bir hafta boyunca şimdi Akif yanımda olmayacak ama zaten akşamları annemlere gider, yani kayınvalidem gider, orada yemeğini yer gelir diye düşünüyorum. Tabii erinmezse. Eğer erinirse de artık kendine dışarıdan sipariş verecek veya evde bir şeyler yapacak. Ne oldu Akif? Akif'cim yarın gidiyorum, ne düşünüyorsun?
Vallahi ne düşüneyim.
Ders yapıyor.
Kötü bir durum.
<laughs> Yemin ederim size beni ikna ede ede bir hal oldu.
Vallahi.
Ee, gitmemi istemiyor. Sensiz nasıl yapacağım, beni nasıl bırakacağım deyip duruyor. Ama arada olur böyle şeyler Akif. En son ne zaman ben seni böyle bir hafta bıraktım? Belki bir sene olmuştur, değil mi?
Aynen.
Yani ben de gideyim biraz annemlerle hasret gidereyim. Sen de burada artık başının çaresine bak canım kocişim.
Vallahi yapacak bir şey yok.
<laughs> Seni de götürmek isterdim ama malum derslerin var. <laughs> <laughs> Evet, bavulumu iyi kötü doldurdum. Birkaç e, ya iki kazak koydum. İki üç tane de uzun elbise koydum. Başka bir şey giyinemiyorum zaten. Şurada şöyle küçük bir tane çanta aldım. Yarın da bu büyüğünü takacağım. Bu arada bunun içindekiler o H and M'in etekleri. Yarın gitmeden onu da vereceğim. Unutmadan, çünkü bugün yetiştiremedim. Ondan sonra şurada şampuanlarımı poşete koydum. Böyle saç maskeleri falan içinde var. Birkaç tayt koydum. Öyle ve birkaç makyaj malzemesi de götüreceğim ama onu yarın yaptıktan sonra buraya koyarım diye düşünüyorum. Çünkü bu zaten bayağı geniş bir çanta. Öyle bir düşüneyim, başka ne eksik acaba? Valizimi toparladım. Her şeyim kalktı ortadan. Şimdi makinemi boşaltacağım. Bunlar temiz, yıkanmıştı. Ve son olarak çamaşır makinemi de çalıştırdım. O da şu an durmak üzere. Sonra kurutma programını açacağım ve onları da kaldıracağım.
Arkadaşlar bugünlük kapatıyorum ve yarın sabah görüşürüz. Çünkü bugün bayağı bir bitkinim. Ben de yatıp dinleneceğim zaten. Bavulumu da topladım. Çamaşırlarımı da kaldırdım. Yani hiçbir işim kalmadı. Evimi zaten dün temizlemiştim. Hala toplu ve temiz. O yüzden şimdi dinleneceğim ve yarın sabah görüşürüz.
Herkese ertesi günden günaydın arkadaşlar. Ben şimdi böyle giyindim, hazırlandım ve H and M'e gidiyorum, H and M'e. Ve bu konu hakkında hemen kısa bir şey demek istiyorum. Aslında ben, yani biz burada hani Almanya'da, Avusturya'da kalanlar H and M diyor tabii ki de. Ama Türkiye'de kalanlar H and M dediği için H and M diyorum. Ama ben ne desem suç oluyor yani. H and M desem e, neden H and M diyorsun, o ne demek diyen oluyor. Hani H and M desene diyorlar. Eğer H and M dersem de e, neden H and M diyorsun, bu Türk kanalı H and M de diyorlar. O yüzden artık gerçekten şaşırdım ne diyeceğimi. Ben tabii ki de yine H and M demeye devam edeceğim. Çünkü şimdi böyle alıştım vloglarımda ama normal hayatımda H and M diyorum tabii ki de. Dediğim gibi dün e, şey paketim vardı. Onu vereceğim şimdi. Zaten yakın buraya. Böyle makyaj yaptım ama göz makyajı yapmadım. Fondöten de sürmedim. Sadece kapatıcı, allık, kaş ve biraz ruj sürdüm. Kombinim de bu şekilde. Üzerime de böyle hırka giyindim uzun. Rahat etmem için. Öyle o zaman basabilirim artık. Girelim bakalım. Değiştireyim. Ondan sonra kısa bir postaneye uğrayacağım. Ve eve geleceğim. Akif de beni istasyona bırakacak. O şu an çünkü derste saat on ikide şeyi oluyor. Molası oluyor. Molasında beni bırakacak. Ve biz şimdi evden çıktık. İstasyona doğru gidiyoruz.
Hı.
Efendim?
Telefon geldi.
Ne? Bro evde değilim la.
Saat şu an on ikiye geliyor ve on iki buçukta trenim var.
Üzücü.
Ben <laughs> evet ben de üzülüyorum ya. Ama bir yandan seviniyorum, bir yandan üzülüyorum. Keşke sen de.
Bir yandan insan ailesine gidecek diye seviniyor. Bir yandan da kocasına.
Aynen.
Kocanın yalnız bıraktı ne mi?
<laughs> Allah'ım ya. Keşke sen de gelebilseydin de yapacak bir şey yok.
Sağlık olsun ya. Gelmek isterdim.
Bu seferlik de böyle olsun. Ve geldik. Bavulum da burada. Akifciğim şalımı düşürme. <laughs> Son on dakika ve ayrılıyoruz. Kendime gitmeden ekmek alacağım yoksa karın acıkır Akif.
Ehe alabilirsin.
Bekka'ya girelim fırına. Şu an trenin gelmesini bekliyoruz. Kendimize ekmek falan aldık. Değil mi Akif?
Aynen. Kendimize derken kendime diyeceğim. Ben gelmiyor muyum?
Sen de ama kendine ekmek aldın.
Ha doğru doğru doğru. Aynen.
Şimdi trenimi bekliyoruz.
Maskeyi takalım.
<laughs> Aynen. Son beş dakika kaldı ve iniyorum. Annemler beni almaya gelmiş, bekliyorlar. Onlar da çekerim size. Bu arada Tosbik de geldi. Çok seviniyorum. Çok özledim çünkü. Ve ben indim arkadaşlar, bakın.
Ben de onlara el salladım.
Aa, anne şalımız aynı mı?
<laughs> Yok, renklerimiz farklı. Beraber almıştık herhalde. Yok.
Aynen.
Bunu Simiş'in şalı.
Biz şimdi bir dükkana uğrayacağız. Ondan sonra birlikte eve geçiyoruz.
Rahat geldin mi?
Azat. Evet, rahat geldim.
Şunu bari durayım da bu ses geliyor çok.
Bir şey olmaz.
<laughs>
Azat da hiç durmuyor ki. Değil mi?
Aynen işte.
Bayağıdır forma gelmiyordum anne. Kar yağıyor.
Gitti. Adam muz verdi şeyde.
Yine susmaz ki.
Oturma yerinde seni bekledik Vartiraum'da.
Anne çantamı alsaydım bari.
Yok ağır değil ki kızım, şunlar şey oluyorlar.
Tamam. Nanu Nana'ya geldik. Şöyle indirimler var. Anne bunlar ne? Tabak mı?
Bunlar e, şey, evet kızlar Nanu'ya geldik.
Servis süs tabağı. bir elli.
Hani hep soruyorsunuz baharat var mı falan.
Annem de çekim yapıyor.
Bunlar şey tabaklar dekor için neyse.
Ha.
Hani yumurta bayramı geliyor ya.
Çok tatlılar ama.
Ama normal sunum tabağı olarak da kullanabilirsiniz yemek servislerin altına.
Aynen.
Çok şık durur.
Tavşanlar. Evet çok tatlılar. Şu güzel. <laughs> Şöyle kapı süsleri de var. Beyaz kalp. Böylesi de var. Şu tabaklar çok güzel. Şu maviler.
Hmm.
Soğansız kebap ısmarlayın.
Soğansız kebap.
Danke, danke. Azar.
Kebap mı yeseydik lan neyse.
<laughs>
Şapkasını indirdi.
Azar.
Evde yapar ama yemek var değil mi?
<laughs>
Yemek yaptım da.
Sen neden şımarıyorsun Tospik? He? <laughs> Eve geldik ve görüyorsunuz ki annemler bayağı bir alışveriş yapmış. Tospik de burada. Ama Tospik top oynuyor.
Sara'nın yatağında telefonu varmış.
Top oynuyor Tospik.
Sara'yı buraya koymuş diye.
Bu arada kız kardeşimin yarın doğum günü var. Sara'nın. on beş yaşına giriyor. Değil mi Tospik?
Anne nasıl oynuyor? Sığmış bunu Sara'ya. Ona aldığımız hediyeleri buralara koyup paket yapalım <laughs> Sara.
Aynen.
De ne olacak de.
Sara sen gelme buraya.
Bu kartonlara koyalım, e, paket yapalım.
Yani.
Çünkü aslında Sara gerçi
Aldık zaten. Şöyle şeyler aldık.
aldım aldım. Şöyle bir çıkaralım da.
Aa, bir de kırmızı da maşa almıştık. Onu da getireyim.
Önce bir ayırtmam lazım.
Tamam sen çıkar.
Şunları Kadir aldı.
Hmm, dur geliyorum. Bir saniye. Annem de kendine bakın ne aldı Dyson.
Eve yeni gelin aldım.
<laughs> Aynen. Aynısı bende de var. Ve ben çok memnunum. O yüzden annem de istiyordu.
Ay çok ayıp.
O da kendine bugün almış.
Sen ablanın çantasını karıştırıyorsun.
Güle güle kullansın. Tospik.
Rümeysa sen çantanı karıştır.
Önümüzde her yeri döküyor bu.
Bütün ev yetmedi, senin çantan kaldıydı.
Aynen. Şimdi kız kardeşimin hediyeleri paketlenecek.
Bir sürüler.
Meyve sepeti yapılacak. Oo, pasta yapılacak.
Oo, işimiz çok.
Anne çok işimiz çok.
Ama bunları paketleyeyim, Sara görmesin, yemek yiyelim.
Aynen.
Ondan sonra da pastamızı beraber yaparız.
Bence de.
Hadi gelin paket yapak bunları bari.
Hı hı.
Sonra paketleri de gösteririz.
Hı hı.
Aslında hiç sevmiyorum kızlar doğum günlerini. Bu ne ya?
<laughs>
Normal ne yapacaksınız doğum günü? Ama Sara'm çok tek e, biliyorsunuz çocuklarıma sürekli doğum günü yapmıyorum ben.
Ama Sara hiç yapmamıştı.
Bir yaşındayken bir parti yapıyorum büyük. E, bir de on beş yaşı, bir de yirmi yaşına girdiler mi de özel diye sayıyorum. O zaman böyle hediyeler alıyoruz çok çok.
Hı hı.
Yoksa normalde bir çikolata yeter yani.
<laughs>
E ne ya, zaten her zaman elbise şu bu alıyorlar.
Yani. O zaman biz paketlemeye geçelim.
He. Hadi gel.
Hediye paketleri. <laughs>
Sara dersin yılbaşı oldu.
Burada da meyveler ve böyle ufak tefek şeyler var.
Daha,
Anne meyve tabağı yapacak.
daha odamda bir sürü ona çikolatalar var.
Ha, meyve sepeti yapacaksın değil mi?
He, balkona indirim onları artık görmesin.
Oo, ben de yerim B F F'imle.
Haydi.
<laughs> Yok anneciğim istemiyor.
Ama canım bir şey istiyorsa hemen alayım, hemen alayım.
Bakalım neler var. Sen buradan mo-, mochi bir şey almışsın. Anne bu nasıl bir krapfen?
He bak. O çok güzel bir kraptı.
Aso böğürtlenli.
Şey içi pembe dedi ola.
Ya yok böğürtlen değil, frambu.
Çilekli dedim. Dedi Apple.
Himbeer, himbeer.
Ha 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 öyle bir şey dedi var içinde. Şey aldım. Ananas var, şuşi aldım. Şunları dolaba atmam lazım. Şu muhil değil mi kız Sara?
Mochi. Ama sen matchalı almışsın. Bunu sever mi bilmiyorum.
Matcha ne? Çam fıstığı değil mi o? Ben o çam...
Yok çamfısı değil.
Matcha ne?
Matcha krem ve böyle yeşil bir şey de bilmiyorum sever mi. O aslında şeyli seviyor. Hindistanlı da. Hindistan cevizli. Ama bir şey olmaz, ben yerim.
Bunlar da ananas var. Bunlar mutfağın. <laughs> Onun sevdiği şeyleri aldım. Paun, niknah mı nedir onun adı?
Aynen. İyi yapmışsın.
Simiş simiş.
Yarın sepeti gösteririm.
Aynen. Isınsın.
Oo, mis gibi.
Çanakta bu çok güzel oluyor Rümeysa.
Çok güzel görünüyor.
Ee, ısınsın da yiyelim. Bir de şöyle lahana sarma.
Aynen.
Bunun üzerine daha tereyağı gelecek.
Aynen.
Ee, onu eritim üstüne.
Kırmızı biberli tereyağı.
He, öyle yapacağım da.
Hı hı.
Ondan sonra yemek.
Arkadaşlar tipim şu an gerçekten çok bozuk ve yorgunum. O yüzden videoyu şimdi burada böyle kapatıyorum. Kusuruma bakmayın. Ee, bir dahaki sefere görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin ve Allah'a emanet olun. Bay bay.